Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki en büyük korkunun üzerine gideceğiz. Ve ben çok korkuyorum. Ama hazırım. Haydi başlayalım. Bir blok, bir adam ve sınırsız olasılık. One block skyblock size bir blok verilen ve dünyanızı yapmayı tamamıyla size bırakan bir mod. O boşluğu kendinize göre doldurmamıza olanak sağlayan ve sizi zorlayan bir mod. Bir hatayla her şeyin tamamıyla kaybolabileceği bir mod. Kendi hikayemizi çizebileceğimiz bir mod. Ve artık kendi hikayemizi çizme zamanı geldi. Selam dostlar, bu videoda Minecraft'ta dediğim gibi en büyük korkunun üzerine gideceğiz. En büyük korkum ne olduğumu, yani en büyük korkumun ne olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. En büyük korkumu söylüyorum. Kurt. Evet, bildiğiniz düz kurt. Hani şu kırmızı gözlü olan. O kırmızı gözden acayip korkuyorum. Bilmiyorum, bir travmam falan var. Ama işte korkuyorum yani, diyeceğim bir şey yok. O yüzden bu videoda korkum üzerine gideceğiz. Çünkü bu fazla bitirmemiz gerekiyor video gereği. Yani video icabı. Ve bu fazla tilkiler, kurtlar, beyaz iskeletler, bir de kutup ayıları var. Ve ben kurtlar adamdaki koyunlara saldırabilir veya o beyaz iskeletlere saldırabilir. Ki ben o kırmızı gözlerden acayip korktuğum için bu benim için bayağı bir sorun yaşatabilir. Ama korkumuzun üzerine gitmek için bu videoda varız. O yüzden 3 blok yüksekliğe çıkacağım ki korkumun üzerine gideyim, değil mi? Korkumdan uzak durmak korkumun üzerine gitmek için en iyi araçtır. O zaman kazmaya da başlayalım yavaştan şöyle bir. Ha, ya oğlum geldi lan. Oğlum tamam, çık ağaca. Tamam. Oğlum. Oğlum ne yapacağız lan? Oğlum bu kurt niye evime doğru bakıyor? Lan koyuna doğru bakıyor şerefsiz, hayır. Oğlum çok korkuyorum ben. Çok korkuyorum ben şeylerden. Bakamam. Ne yap? Tamam peki. Korkunun geri faydası yok. 3 blok yükseklikten kazmaya devam edebiliriz. Edebiliriz. Isırmaz abisi yani sonuçta 3 bloktan ısıramaz istese de. Tamam, kazmaya devam edelim. Aa, şey, oğlum iskelet, iskelet, iskelet. Oğlum kurt saldıracak, hayır kaç. Tamam, ağacın arkasındayız. Bekle. Oh, o ses neydi oğlum, çok korkuyorum ben. Oğlum. Bir bakayım. Oha lan kemik. Bekle, ben bu kurtu evcilleştirebilirim.
Tamam, al al kemiği. Ya ay oğlum köpeğim oldu. Ya ben ya çok güzel. Çok iyi lan. Oha. Evet, ben böyle kurt korkumun önüne geçebilirim. Çok çok güzel bir şey, tamam. Hallederim ben bunu. Birlikte köpeğim bu kurt sorunumu aşacağız. Birlikte, ben inanıyorum. Birlikte birliğimize. Hadi devam edelim. Tamam, şu bloğu da kazalım. <gasps> İskelet. Tamam kemiğim, gel bunu alalım. Kolay. Tamam. Tamam hadi gel öbürünü saldır. Tamam. Oo harikası. Aa, hayır hayır. Tamam tamam tamam, yanıma ışınlanır. Işınlanır değil mi? Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Hayır ya. Hayır oğlum. Oğlum hayır. Oğlum ya hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Nasıl başlayacağım bilmiyorum. 11 gün olmuş. Kurt öldü en son. <laughs> Doğru hatırlıyorsam. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben kurt öldü. Evet, ben de yani bir gün sonra devam edeyim. En azından böyle hani bir moral bozukluğum geçsin dedim. Sonra hasta oldum. 5 gün 5-4 gün öyle geçti. Sonra video pasım gelmedi. Bir haftada öyle geçti. Ve şu an buradayız. Klavyem hala bozuk bu arada. Hiçbir şey değişmedi. Yani o sürede ama hadi bakalım kazmaya başlayalım şuradan bir. Bismillah. Demir. Oo güzel güzel. Kay. Oh, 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 what are you? What are you? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Hayır tavuklar, tavuklar. Hayır tavuk, kaç, tavuk, tavuk. Hayır, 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 hayır. Tavuk, tavuk hayır. Ha? Niye yaptı bunu? Tavuk. Oo yine mesela ben çok geriliyorum böyle şeylerde nedense yanda. Ve kulaklıkla oynuyorum ya, o zaman da kulaklık takmıyorum, öyle ses çok yüksek geliyor bana. Yine bunlardan abi iki tane hem de. Bunlar beyaz, burası beyaz tilkiler mülteci kampı değil arkadaşlar. Oo. Ne yapıyorsun lan, nereye koşuyorsun? Yapma, yapma, kaç kaç, şuraya kaç. Şuraya kaç. Ne yapıyorsun? Aa! Sakin kanka. Kanka sakin. Ya hayır hayır hayır. Bu ne mülteci karşıtı böyle kanka. Kanka sakin. Yol yapma, dur dur dur. Dur. Hadi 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 be. Hayvan. Beni çıldırtma. Hah. Tamam. Oo. Bir tane daha. Oğlum ben bir tanesiyle zar zor başa çıktım. İkincisiyle başa çıkamam. Senden özür diliyorum ama yani bir tane panda, bir tane panda diyorum, kutup ayısı olabilir.
Tüh. Ayıp oldu. Oh, oh, oh. Oh, bu evcilleşmedi. Oh, bu benim için bayağı sıkıntı yaratır. Oh, bu Monster Party be. Kurt sinirlendi. Ay. Kurt. Saldır kurt. Kurt. Kurt ya da yaratık. Ay, ikisi de kötü. Vallahi bunlar kurttan da tehlikeli oğlum. Ben bunları nasıl... Ah! Ah! Kurt da aşağı düştü. Çok güzel oldu. Heh. Böyle devam edebiliriz. Oh, wow, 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 wow. Oh! Oh, oh, oh. Tamam, şimdi hazırım. Kurtum için intikam alma zamanı. Siz öldürdünüz lan zaten kurtumu. Lan, lan, lan. Açemeye düştü. Açemeye nasıl keşke lan. Lan öbürü öldü galiba. Ah, ah, bu buna sinirli. Oh, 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 yapma, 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 yapma. Kanka, sakinleştiysen. Ya benim niye tüm... Ya sen ne katilsin? Tamam, gel buraya. Gelin benim. Seni de çok seviyorum. Gel buraya. Sen burada kal şimdilik. Biz şu işi bitirelim be. Sonra seni de yanıma alacağım. Oh, wow, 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 wow. Yapma, yapma. Bak. Beni bir şey yapamazsın. Değil mi kurt? Çak. Oh, wow, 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 wow. Sakin dostlar. Kurt yardıma gel. Koş, koş, koş. Kurt. Ah. Ya. Evet. Helal kurt. Gel bana. Gel bana. Tamam. Gel buraya, gel buraya. Gelsene lan buraya. Ha. Otur burada. Oh, wow, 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 wow. Tan. Lan ayak. Direkt hiçbir şey yapamıyorlar. Aa! Aa! İyi misin? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Geç şu tavuğa hemen. Heh, iyi. Oh, Bevolonut gift. Güzel. Atalım şunu da. Oo, bitti. Tamam. Tamam, şimdi bu bölüm bittiğine göre. Tamam, bu bölüm bittiğine göre artık bir planım var.
Bu adı için yorumlar. Tamam bakın. Şimdi promosyon hazır. Şimdi domuza bir isim, kutup ayısına bir isim, tilkiye bir isim yazarsanız sizin kendi adınızı, yani isimleri ben 3 ismi de ben beğenirsem kendi adınızı ben buraya yazdıracağım bu hayvana. Promosyon ya, böyle bir promosyon yok. Tilkinin adı sizin adınız olacak. İnşaat çalışmalarına başlayalım artık. Şimdi burası böyle. Bu kadar. Yani planım buydu. Kafam daha iyi canlandı. Şurada kıralım şöyle. Aynen burası da böyle daha iyi oldu. Şimdi şöyle birkaç çiçek koymak isterim ama elimizde çiçek de yok. O yüzden şöyle ağaç koyalım. Tamam oldu. Şimdi böyle bir yer yaptık. O zaman bekleyin. Şunun bir yayılmasını bekleyelim o sırada bir dakika. Bir gün geçti lan. Bir gün geçti. Bunun bu kadar yavaş olacağını gerçekten beklemiyordum. Ama belli bir süreden sonra artık bırakamıyorsunuz da çünkü kadar ilerlemişsiniz. Tamam, çimen buraya geldi, artık çimen her yere yayılır. Şimdi bu bölümlük bu kadar. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Gelecek bölüm yeni klavyemi de yenileyeceğim. Ve bambaşka gerçekten gelecek bölüm hani muazzam işler planlıyorum. Onları yapacağız. Bu bölüm bu kadar geçsin. Gerçekten benim için benim kanalıma yüklediğim herhalde en farklı bölüm video oldu bu. O zaman hepinizi bir sonraki bölümde göreceğim. Şimdilik hoşça kalın.